Bazen bir kız çocuğunun kaderi annesinden duyduğu tek bir cümleyle değişir ve o cümle yıllar sonra bile insanın kalbinde aynı sıcaklıkla yankılanır. Peki sen bugün bir kız çocuğunun kalbine dokunabilsen ona hangi sözü fısıldardın? Gençliğinde duymayı en çok istediğin hangi cümlede gizlenirdi bütün yaralarının merhemi? Hayat bizi büyütürken keşke biri zamanında kulağımıza eğilip "Bunu böyle düşünme, bu dünyada sen de kıymetlisin" diyebilseydi. Şimdi o sözleri biz söyleyelim. Geçmişin eksiklerini geleceğin kızlarına armağan edelim. Bu videoda bir annenin kızına bırakabileceği en derin sekiz hayati hatırlatmayı konuşacağız. Kırgınlıkları onaran, kalbi güçlendiren, kadının yolunu aydınlatan o sessiz öğütleri. Ama başlamadan önce sana küçük bir şey söyleyeyim. Belki de yıllardır kimseye açamadığın bazı duygular az sonra duyacağın cümlelerde kendine yer bulacak. Belki de keşke bunları ben de zamanında duysaydım diyeceksin. Hazırsanız başlıyoruz. bir. Sevgi dilenilmez kızım. Bir kız çocuğunun kaderi bazen tek bir cümlenin gölgesinde şekillenir. Kimi kızlar küçüklüğünden beri "Bak uslu durursan seni severim" cümlesini duya duya büyür. Sevgiyi hak edilmesi gereken bir ödül sanır. Kendini beğendirmeye, sevdirmeye, ispat etmeye çalıştıkça içinde görünmeyen bir yorgunluk birikir. Kızım, sevgi karşındakinin kapısında nöbet tutarak kazanılmaz. Sürekli aramakla, yazmakla, hatırlatmakla büyümez. Beni unutma, beni bırakma, beni sev diye yalvaran bir kalpte gerçek sevginin huzuru kolay kolay barınamaz. Gerçek sevgi, sen kendi işine bakarken, bir fincan çayını yudumlarken, gökyüzüne dalıp giderken bile arkanda olduğunu bildiğin o sessiz varlıktır. Her an yanında olmasına gerek yoktur ama yokluğunda bile içini sıcak tutan bir emanet bırakır. Eğer bir ilişki içinde kendini sürekli sınavda hissediyorsan, biraz daha sabredersem belki beni gerçekten sever diye diye kendini tüketiyorsan, orada sevgi değil, yalnızlık korkusuna tutunmuş bir çaba vardır. Unutma kızım, kıymet verilmeyen yerde ısrar etmek, kuru toprağa su taşımaya benzer. Emek verirsin ama karşılığı olmaz. Ve senin değerin bundan çok daha fazladır. Sen kimsenin gözüne girmeye çalışma. Kendini ezerek, küçülterek, konuşman gereken yerde susarak, belki böyle olursam beni daha çok sever diye düşünme. Senin için yazılmış bir sevgi varsa, o sevgi sen olduğun için gelir, rol yaptığın için değil.
Bir kadının ilk öğrenmesi gereken şey şudur. Sevgi dilenilmez. Sevgi kendini unutturan değil, kendini hatırlatan şeydir. iki. Kendine saygı duy ki saygısızlık sana yaklaşmasın. Bir kadın kendi saygısını kaybettiğinde dünya ona bambaşka görünür. Sınırları belirsizleşir, insanların sözleri daha sert çarpar, yorgunluklar daha ağır taşınır. Oysa kızım, kendine saygı duyan bir kadın duruşuyla bile sınır çizer. Bedeninin, zamanının, kalbinin kıymetini bilir. Ne kadar susacağını, ne zaman konuşacağını, kiminle yakın durup kimden uzaklaşacağını içindeki ince sezgiyle anlar. Kendine saygı duyman, abartılı özgüven gösterileri değildir. Kendini beğenmişlik hiç değildir. Aksine, ben de bu dünyanın bir parçasıyım ve varlığım değerli diyebilen olgun bir iç sestir. Kızım, bir gün biri sana yüksek sesle konuşursa, seninle alay ederse, seni hafife alırsa, bunu ilk fark edecek olan sensin. Çünkü saygı görmemiş bir kadın incindiğini anlamaz, normal sanır. Ama kendine saygı duyan bir kadın, o küçücük tonda bile doğrulur. Kalbi kırılmadan önce kendini korur. Saygı duyduğun bir beden, kendini harap edecek sözleri kabul etmez. Saygı duyduğun bir kalp, kimseyi memnun etmek için kendinden ödün vermez. Saygı duyduğun bir ruh, böyle konuşmana izin vermem diyebilir. Unutma kızım. İnsanın sınırları başkalarının davranışlarıyla değil, kendi içindeki saygıyla belirlenir. Bir kadının hayır diyebilmesi, kendine gösterdiği en büyük nezakettir. Ve sakın şunu karıştırma. Kimseyi kırmak istememen güzel bir huydur ama kendini kırmalarına izin vermemen bir kadının onurudur. Kendine saygı duyman, giyiminden, yürüyüşünden, ses tonundan, evine nasıl adım attığından, hayatına kimleri dahil ettiğinden anlaşılır. Hiçbir yerden ilan etmen gerekmez. Ve bir gün biri sana saygısızlık ederse, kalbin hemen titremeli. Bu bana göre değil diyebilmelisin. Eğer bu sözler sana iyi geldiyse, gel kızlarımızın bu yolculuğuna birlikte devam edelim. Yorumlara sadece kızım yaz. Bilelim ki bu sessiz dairenin içinde sen de bizlesin. üç. Bedenin sana aittir kızım, kendini başkalarına benzetmeye çalışma. Bir kadın bedenini ne kadar tanırsa, hayatın yüklerini de o kadar doğru taşır.
Çünkü beden sadece etten kemikten oluşan bir yapı değil. İnsanın çocukluğunu, sevincini, kırgınlığını, utancını, cesaretini sessizce içinde saklayan bir hatıra sandığıdır. Kızım, bu dünyada herkes bir şey söyler bedenin hakkında. Kimi şöyle ol, kimi böyle görün, kimi şunu düzelt, bunu küçült, şurayı değiştir der. Sanki bir kadın ancak belli bir kalıba girerse güzeldir. Sanki güzellik başkalarının onayıyla ölçülen bir şeymiş gibi. Oysa bedenin senin ilk yuvandır. Ruhunun dünyaya tutunduğu ilk kapı ve bu kapının anahtarı sadece sende olmalı. Bir gün aynaya baktığında kendini başkasıyla kıyaslama kızım. Çünkü kıyaslandığın her anda bedenin sana küser. Başkasının gölgesinde yaşamaya başlarsın. Halbuki Allah seni bir ölçüyle yarattı. O ölçünün içine kimse karışamaz. Güzellik dediğimiz şey tek bir standarttan ibaret olsaydı dünyadaki tüm kadınlar birbirinin aynısı olurdu. O zaman kimsenin yüzünde hikaye kalmazdı. Kimsenin gülüşünde sır, kimsenin duruşunda asalet olmazdı. Bedenini sevmen, onu süslemeden önce ona şefkat göstermenle başlar. Yorulduğunda dinlenmenle, canın acıdığında kendine merhem olmanla, ağladığında gözyaşını saklamamanla, başkaları beğensin diye değil, kendini değerli gördüğün için bak bedenine. Çünkü bir kadının bedenine gösterdiği özen, kendisini nasıl gördüğünün en derin işaretidir. Kimsenin sana böyle yaparsan daha güzel olursun demesine kulak verme kızım. Sen zaten Allah'ın verdiği halinle güzelsin. O güzellik hiçbir kalıba sığmaz. Bir kadın bedenini olduğu gibi kabul ettiğinde dünya ona başka türlü görünür. Çünkü insan kendiyle barıştığı her noktada hayatla da barışır. dört. Kızım, para kazanmak güçtür ama parayı yönetmek bilgeliktir. Bir kadın hayatın içinde en çok şu noktada sınanır. Kazandığı değil, koruduğu şeylerle. Çünkü para tıpkı rüzgar gibi eline gelir ama yönünü bilmeyenin elinden de hemen kayıp gider. Kazanmak maharet değildir. Maharet, kazandığını insan olana yakışır şekilde kullanabilmektir. Kızım, bir gün kendi paran olduğunda fark edeceksin ki hesapta duran rakamlar ruhundaki açıklıkları kapatmaz. İhtiyacın olmayan şeyleri aldıkça kısa bir mutluluk gelir ama o mutluluk suya atılan taş gibi birkaç saniye sonra kaybolur. Şunu unutma. Parası çok olan değil, parasıyla barışık olan huzurludur. İhtiyaç ile istek arasındaki o ince çizgiyi görmeyi öğren. Bazen bir elbise, bazen bir eşya, bazen bir heves. Sana bunu alırsan kendini daha iyi hissedersin, der.
Ama insan ruhunun boşlukları bir torba alışverişle kapanmaz kızım. O boşlukları kapatan şey şükürdür, sadeliktir, niyettir, dengedir. Para fırtınalı bir deniz gibidir. Kaptanı olmayı öğrenmezsen seni sürükler. Ama sen dümeni eline aldığında o da seni istediğin limana taşır. Harcarken düşün, kazanırken şükret, sahip olurken de sınıra bağlı kal. Çünkü sınırsız harcama özgürlük değildir. Sınırsızlıktan doğan hoyratlıktır. Ve kızım, bir kadının kendi parasını yönetebilmesi, kimseye muhtaç olmaması demektir. Bu muhtaç olmama hali insanın yüreğine öyle bir güven verir ki kimsenin sözü seni korkutamaz. Kimsenin tavrı seni köşeye sıkıştıramaz. Para senin efendin olmasın, senin elinin altında duran bir araç olsun. Çünkü bir kadın parasını yönetebildiği gün sadece bütçesini değil, kendi geleceğini de yönetmeye başlar. Ve unutma kızım, zenginlik bir kasanın içindeki parayla ölçülmez. Zenginlik hiçbir şeye esir olmadan yaşayabilmektir. Eğer bu satırlar sana bir şey hatırlattıysa, kendi gücünü, kendi emeğini, kendi geleceğini yorumlara değerliyim yaz. beş. Sana değer veren ışığından korkmaz kızım. Bir kadının içindeki ışık çoğu zaman başkalarının göremediği kadar parlaktır. Kimi insanlar o ışığı görünce huzur bulur. Kimi insanlar ise kendi karanlıklarını fark edip rahatsız olurlar. Işığının onları gölgesiz bıraktığını sanıp seni küçültmeye, yavaşlatmaya, kısmaya kalkarlar. Kızım, bir gün hayatına biri girdiğinde onun sana nasıl baktığına dikkat et. Sen bir başarı kazandığında, güldüğünde, umutlandığında gerçekten sevinen bir yüz mü görüyorsun? Yoksa içinde sakladığı kıskançlık ince bir gölge gibi gözlerinin arasına mı düşüyor? Çünkü bir insanın niyeti kelimelerinden önce bakışından anlaşılır. Seni seven biri sen parladığında kendini tehdit altında hissetmez. Tam aksine, iyi ki böyle bir kadın hayatımda diye içten bir gurur duyar. Biri sana, biraz sakin ol, biraz geride dur, biraz daha az göster kendini diyorsa bil ki o ışığından korkuyordur. Senden değil, kendi gölgesinden ürküyordur. Gerçek değer, insanın parlak taraflarını törpülemeye çalışmaz. Aksine elinden tutup daha yukarıya çıkmanı ister. Seni büyütür, yüceltir, güçlendirir.
Ve unutma kızım, bir kadını küçülten ilişki, kadının kaderi değildir. Kadının boynuna geçirilmiş bir zincirdir. O zincir ne kadar süslü olursa olsun, altın da olsa, gümüş de olsa yine zincirdir. Kendi ışığını saklamak, başkası rahat etsin diye kendini karartmaktır. Ve Allah'ın sana verdiği bu ışığı kısmak, kendine yapabileceğin en büyük haksızlıktır. Parlamak kibir değildir. Parlamak, içindeki yetenekleri, güzellikleri, iyiliği hayata sunmaktır. Sen parladığında yanında durabilen birini seç. Çünkü gözü kamaşan biri bir gün seni kaybetmemek için ışığını söndürmeye kalkar. Gerçek sevgi ise buna ihtiyaç duymaz. altı. Öğrenmek ömür boyudur kızım. Merak eden kadın hiç yaşlanmaz. İnsanın içinde bir çocuk vardır. Doğduğu günden beri dünyayı anlamaya çalışan, her şeye dokunmak, her şeyi bilmek isteyen o meraklı, canlı, ışıklı çocuk. Zaman geçer, yıllar geçer, insan büyür, sorumluluklar artar, kalp yorulur, omuzlar yüklenir. Ama o çocuk ölmez. Sadece sessizce köşeye çekilir. Kızım, bil ki bir kadını yaşlandıran şey takvimdeki rakamlar değil, öğrenme isteğini kaybetmesidir. Yeni bir şey duymaya kapanan kadın günden güne donar, daralır, taşlaşır. Hayat dediğimiz yol sadece okulda, sınıflarda, kitaplarda öğrenilmez. Bazen en büyük dersi bir yabancı verir. Bazen bir kayıp, bazen bir hastalık, bazen de hiç beklemediğin bir iyilik. Her karşılaştığın insan sana bir şey öğretir. Kiminden sabrı, kiminden mesafeyi, kiminden güvenmeyi, kiminden de güvenmemeyi. Bir gün canın yanar. Bu bana niye oldu dersin. Zaman geçer, geriye dönüp baktığında fark edersin ki o acı seni olgunlaştırmış, hareketlerine ölçü, sana sınır, kalbine derinlik kazandırmıştır. Kızım, merak et. Dünyayı, insanları, duyguları, kendini sorular sormaktan korkma. Çünkü sorular insanı yeni kapılara götürür. Cevaplar ise ancak hazır olduğunda gelir. Bir kadın öğrenmeyi bırakırsa kök salar ama büyüyemez. Ama öğrenmeye devam ediyorsa kökleri de derinleşir, dalları da uzar. Ve unutma, öğrenmek seni küçültmez. Bilgi seni kibirli yapmaz. Aksine hayatı anlamadan yaşayan kalabalıklardan ayırır. İnsanın yüzüne bir dinginlik, ruhuna bir olgunluk, sözlerine bir bilgelik katar. Kendine söz ver kızım.
Her gün ama her gün yeni bir şey öğren. Küçücük bile olsa bir kelime, bir bakış, bir dua, bir düşünce. Çünkü öğrenmeye devam eden kadın hiçbir zaman yaşlanmaz. Sadece derinleşir. yedi. Kızım, hayallerini herkese açma, bazı kalpler taşıyamaz. İnsanın içinde büyüyen bazı şeyler vardır. Bir umut, bir düşünce, bir heyecan. Geceleri uyutmayan, sabahları erken kaldıran o ince ses, adına hayal deriz. Ve kızım, hayal bir kadının kalbindeki en değerli emanettir. Her emanetten daha narin, her sözden daha sessiz, her sırrın ötesinde bir ağırlığı vardır. Ama bil ki her kalp o emaneti taşıyacak kadar geniş değildir. Senin içindeki ışığı göremeyenler o ışığın doğurduğu hayali de anlamaz. Bazen bir hayali yanlış insana anlatırsın, o kişi küçümser. Sen mi yapacaksın der. Bazen kıskanır. Olmaz, boş ver, uğraşma. Bazen de farkında olmadan umutlarını karartır. İnsan anlamadığı şeyi baltalamaya meyillidir kızım. Bu yüzden hayallerini herkesle paylaşma. Çünkü bazı insanlar senin yürümeye hazırlandığın yolu daha başlamadan gölgelemek ister. Hayal tıpkı bir tohum gibidir. Filizlenmeden önce toprağın altında saklanması gerekir. Rüzgardan, soğuktan, dışarıdaki her sert nefesten korunması gerekir. Sen de hayallerini böylesine koru kızım. İçinde büyüt ki olgunlaşsın, gücünü toplasın. Ne zaman kök salacağı zamanı geldiğinde çıkacağı yer zaten kendini belli eder. Şu sözü unutma. Bir hayal seni geceleri ayakta tutuyorsa, o hayal kaderine yazılmış demektir. Allah bir şeyi sana düşündürüyorsa, onu gerçekleştirebilmen için içine o cesareti de koymuştur. Bu yüzden hayallerinle alay edenlere kızma. Sadece uzak dur. Onların göremediği şeyi sen görüyorsan, bu senin suçun değil. Sadece onların ufku dardır. Hayal bir yük değil kızım, emanettir. O emaneti korumayı öğrenirsen, bir gün o hayalin karşısında iyi ki vazgeçmemişim diyen kadın olursun. sekiz. Kızım, insanlara yaslanma. Yaslanacağın tek yer Rabbindir. Bir kız çocuğu büyürken çok kişiye yaslanmak ister. Sevdiğine, dostuna, ailesine, öğretmenine, yüreğine dokunan herkese. Çünkü insanın doğasında dayanmak, bir ses duymak, bir omza başını koymak vardır.
Ama kızım, hayat insana şunu acı ama hakikatli bir şekilde öğretir. İnsanlara yaslanırsan düşersin. Çünkü insanlar güzeldir ama fanidir. Bugün yanında olan yarın gidebilir. Bugün tutan el yarın çekilebilir. Bugün seni ayakta tutan söz yarın bir sessizliğe dönüşebilir. Bu kimsenin kötülüğü değildir. İnsanın tabiatıdır. İnsan yorulur, değişir, uzaklaşır. Bazen kabuğuna çekilir, bazen kendi yaralarını sarar. Ve o an geldiğinde sen ona yaslanıyorsan ağırlığınla birlikte yere düşersin. Kızım, bir kadının öğrenmesi gereken en büyük sır şudur. Güçlü olmak kimseye yaslanmamak değildir. Doğru yere yaslanmaktır. Ve doğru yer insanı terk etmeyen, insanı eksiltmeyen, insanı mahcup etmeyen tek kudrettir. İnsanın kalbinde bir boşluk vardır. O boşluk ne sevgiyle dolar, ne başarıyla, ne parayla. O boşluk ancak Yaradan'a dayanıldığında huzura kavuşur. Dua etmek kendine yüklenen bir ağırlığı sessizce göğe bırakmaktır. Ben gücümün yettiği kadar yaptım, gerisini sana teslim ettim diyebilmektir. Biri sana destek olursa sevin ama bağlanma. Biri seni severse kabul et ama tapma. Biri sana omuz verirse kıymetini bil ama hayatını o omzun varlığına bağlama. Kızım, kökü insanda olan güven kırılmaya mahkumdur. Kökü Allah'ta olan güven ise hiçbir fırtınada devrilmez. Bir kadının huzuru kime yaslandığında değil, kime yaslanmadığında belli olur. Ve sen Rabbine yaslandığında hiçbir boşluk seni yutamaz. Kızlarımız büyürken bizim onlara söylediğimiz her söz aslında kendi içimizdeki küçük kıza da dokunur. Bu sekiz hatırlatma hem onlara bir emanet hem de yıllar önce duymayı beklediğimiz cümlelerin sessiz karşılığıdır. Bir kadının yolu kendi değerini bildikçe aydınlanır. Kızlarımızın kalbinde açılmasını istediğimiz ışık önce bizim içimizde yanar. Şimdi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Her yeni sözde hem onların hem bizim içimizin biraz daha güçlendiğini görelim. Kalbiniz huzurla, yolunuz iyilikle dolsun. Hoşça kalın.